Bu video ile birlikte artık çok sesli müziğe bir giriş yapıyoruz. Şimdiye kadar müziği yatay olarak incelemiştik. Artık dikey olarak inceleyeceğiz. Ne demek yatay ve dikey? Örneğin majör ya da minör dizi dizek üzerinde yatay hareket eder. Sıra seslerden oluşur. Akorlar ise dizek üzerinde üst üste yazılmış notalardan oluşur. Yani müziğin dikey halidir. Bu videoda müzik teorisinin en temel yapı taşlarından biri olan akor kavramını ele alacağız. En basit tanımıyla akor, en az 3 farklı sesin aynı anda duyulmasıyla oluşan yapı. Gerçi aynı anda duyulan iki sesi de akor olarak tanımlayan müzik teorisyenleri var. Biz birden fazla ses diyelim ve devam edelim. Akor tanımı aslında akorların işlevini tam olarak tarif etmiyor. Akorlar müziğin duygusunu, yönünü ve karakterini belirleyen temel unsurlardır. Bu videoda akorun ne olduğunu, nasıl oluştuğunu basit ve anlaşılır bir şekilde açıklamaya çalıştım. Hadi bakalım, iyi çalışmalar.
Akor, müzikte en basit anlamıyla 3 veya daha fazla sesin aynı anda çalınması ya da söylenmesidir. İkili armonik aralıklardan hatırlıyorsunuzdur. Eğer seslerin aynı anda duyulmasını istiyorsak üst üste yazıyoruz. Akorlar da bu şekilde yazılır. Dikkat ederseniz akorların oluşumu, bakın burada dizek üzerinde ya çizgi üzerinde ya da boşlukta. Çünkü üçlü aralıklarla oluşturulurlar. Yani her ses arasında üçlü aralık vardır. Eğer biz bunu 4 sesli, 5 sesli akor haline getirmek istersek bir üçlü daha yukarı çıkıyoruz. Burada da mesela 5 sesli bir akor görüyorsunuz. Burada biraz daha fazla 6 sesli bir akor. Akorların yapısından bahsedecek olursak en alttaki sese, akorun en alt sesine biz kök ses diyoruz. Ondan sonra burada bakın yine üçlü aralık bağıntısından bahsettim. Üç sesli bir akorda kök sesin üzerindeki sese üçlü, üçlünün üzerindeki sese de beşli diyoruz. Buna beşli dememizin sebebi kök sesle üst ses arasında beşli aralık olması. Aynı zamanda biz bu şekilde kurulmuş basit akorlara beşli akor diyoruz. Şimdi akorları bir de burada inceleyelim. Bir üç sesli akor oluşturalım. Do, mi, sol akoru oluşturdum. Do akorumuzun kök sesi, mi üçlüsü, sol de beşlisi.
Re, fa, la akoru, sol, si, re akoru. Evet, bu akorların hepsine beşli akor diyoruz. Çünkü en üstteki sesle alttaki ses arasında beşli aralık var. Hesaplayalım. Do, sol, do, re, mi, fa, sol. Do, mi arası üçlü, do, sol arası beşli. Şimdi bir de dört sesli akor oluşturalım. Mi, sol. Örnek olarak başka bir tane do'dan yine do'yu kök ses alalım. Beş sesli bir akor. Örnek olarak. Bunların hepsini dinleyelim şimdi. Akorun kelime anlamı uyum, uyum içinde olmaktır ki bu müzikte kullanımını açıklıyor. Müzikte çoğu zaman akorlar birbiriyle uyum içindedir. Güzel duyulur. Biraz önceki örneklerde dinlediğiniz gibi. Akorları oluştururken dizilerden de yararlanabiliriz. Do dizisinin birinci sesini, üçüncü sesini ve beşinci sesini aldığımızda, yani do, mi ve sol seslerini aldığımızda do, mi, sol akoru oluşturabiliriz. Aynı örneği bu sefer sol dizisiyle yapalım. Solün birinci sesini alıyoruz sol dizisinin. Üçüncü sesini alıyoruz ve beşinci sesini alıyoruz. Oluşturduğumuz akor sol, si, re. Bazen akorlar karşınıza farklı dizilişlerle çıkabilir. Şundan bahsediyorum. Ben akorların üçlü aralıkların üst üste gelmesiyle oluştuğunu söylemiştim. Mesela şimdi ilk örneğe bakalım. Burada öyle değil. Do ile fa arasında dörtlü aralık var. Fa ile la arasında üçlü var. Yani dörtlü ve üçlü aralıkların üst üste gelmesiyle oluşturulmuş. Bu akorun aslında kök sesi do değil. Bu akorun kök sesi fa. Fa la do akorunun sadece üstteki do sesini aşağıya almamızla oluşturduğumuz bir çevrim akor bu. Daha sonra bunlar hakkında daha detaylı bilgi vereceğim. Yine de burada do fa la akorunu gördüğümüzde aslında bu akorun temeli fa la do akorudur. Aynı şey buradaki örnek için de geçerli. Mi sol do. Aslında burada da mesela dörtlü aralık sol ve do arasında.
Burada akorun aslında orijinali do mi sol akorudur. Kök ses do'dur. Aşağıdaki do'yu biz yukarı aldığımızda, inceye doğru aldığımızda mi sol do akoru elde ederiz. Yine bir çevrim söz konusu. Yine üçüncü örnek de aynı şekilde re sol si aslında sol si re akorunun çevrilmiş halidir. Yukarıdaki re sesi aşağıya alınarak oluşturulmuştur. Önümüzdeki dersin konusu majör beşli akorlar. Görüşmek üzere.